Hogga veriyorsun abi.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hogga kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu oyunda size üç oyun gösterdim. Yani nasıl Raze klanı nasıl oynuyor. Yani klana katılmak isteyenler bu oyuna bu oyunu izleyip ee, fikrini söyleyebilir yorumlarda. Klana katılmak şartları yorumlarda yaz yazacağım zaten. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar bu videoda sesimin niye çıkmadığını bilmiyorum ama inşallah bir sonraki videoda e, ses problemini halletmeye çalışacağım.
Sana söyleriz.
Bende M S olmasa ben atarım. Bende M S var.
Var dört takım.
Çok var. Burası çok kalabalık. Su, sola al, solu solu solu.
Enemies ahead!
Ama ön tarafa indiler. Sağımıza girin. Sağ tarafa girin.
Niye değil? Bize gelebiliyor musun?
Geleceğim.
Sana adam geliyor.
İki kişi geliyor bana.
Bir ekip geliyor.
İki. Abi. Şu arkasından bunların kiti yoktur ha. İkisine de çok vurdum. Tek mermi yedi gördün mü?
beş elli altı var mı?
Ben geliyorum, ölmeyin ha.
Yok beş elli altı versene varsa.
Bir girelim yavaştan.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Helal lan. Şu arkaya gel.
Helal.
Adam var. Üç kişi birden. Burada yatıyor ya biri.
Bu önümde ya. Geliyor biri daha.
Bunlar ne ara geldi? Nereden geldi amına koyayım? Burada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Lan dört kişi kalmış.
Bir odanın içinde seni bekliyorlar. Ha karşında solda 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 adam. Yukarıda yukarıda solda yukarıda. <laughs> Niye vurmadı seni? Önce seni gördü ya.
Aha. Hepsi burada. Yumrukluyor yumrukluyor.
Adamı yumrukluyorlar, gel gel.
Oo.
Tak tuk tak tuk tak tuk kafamı sikiyor bu silah. Bana oynuyor.
No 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 finish. Oh yes. Vurma vurma. Bu çocuğu. Ananı s**eyim diye.
Mermi bırakayım.
Watch out! Watch out!
Watch out!
Buggy geldi.
Geliyor. Adamlar burada. Hop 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 hop. Amına kodum. Başlamasın abi bakın.
Bakıyorum. Of. Görmüş beni.
Abi arabaya döndür. Ananı. Benim yeleğin ağzına sıçtı. Kanka sis varsa şu arabayı döndürüp çıkalım buradan. Bende yelek yok.
Ben de zaten hiçbiri yoktu. <laughs>
A V M'leri var, göstermeyin abi.
Abi açı bulamıyorum ki adamlara ya. Arkalanacağız şimdi, bir şey değil mi?
Sis varsa şurayı bir sisleyin abi. Şu arabayı döndürüp çıkalım şuradan.
H S yedi nasıl düşmezsin ya? Hacı.
Araba?
Araç.
Ay amına koyayım ya. Kanka kiti olan var mı bir tane?
Baygınları var. Baygınları var. Hacı benim.
Abi can yok hiçbirimizde. Hiçbirimizde can yok.
Can yok, can yok, can yok. Hacı orada var ya, nereden baksan iki baygın var biliyor musun? Hiç gerek yok. Dön abi geri. Dön geri.
Atıyor bir yerden biri de.
Gitme gitme, dön dön geri dön hacı.
Arkada atıyor. V S S atıyor bir yerden.
Geri dön hacı, geri dön. Hacı bu bot gibi bir şey.
Hayır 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 hayır. Albay gel benden.
Arkandayım.
Bir dakika.
Çatıdadır. Çıktım.
Geldim.
Vay pezevenk vay. Ulan oğlum yeleğim zaten yelek hiç yok ha bende. Bir bile yok bende. <laughs>
Kitteyim, dikkat et.
Ben de kit basıyorum.
Geldim.
Ya bizim lideri nasıl? Orospu çocukları anası.
Aynen aynen, bunlar onlar. A V M var bunlarda bir tane. A V M'yi çekeceğim bakayım hangisi nasıl. Bunda çift M dört. Bunda M K var.
Bunda Groza var.
A V M burada ya.
beş elli altısı var mı?
A V M'yi
Alın abi, bende kar var.
var ya.
Ya al,
Bende var A V M.
almadınız mı?
Ben gitmedim drop'a zaten.
Enemies ahead.
Bir dakika bakacağım şuna. Ya amına kodumunun ben atıyorum.
Göremedim.
İşaret verme ihtimalim var mı şu an?
Uçaktalar herhalde ya.
Enemies ahead.
Bir E S düşmedi.
Ben göremiyorum hacı şu an.
Bir E S attım düşüremedim.
Bir, bir H S'de ben attım.
Amına kodum çocukları kaç canlı?
Buradaki mi?
Marked a location.
Tepe bagı, tepe bagı, tepe bagı.
Yok baba, adama mermi gitmiyor ya.
Şimdi götüreceğim ben ona. Bir daha çıkarsa oraya.
Ulan vallahi mermileri boşa harcıyoruz ya.
Ben şu ağacı bir alayım da. Neredeydi lan o? Aga ben adamı kaybettim. Yerini kaybettim.
Ya kodumun oğlu.
Enemies ahead.
Adam burada biri. Biri burada. Yatıyor bu drop tarafındaymış. O tekmiş ya.
Abo.
O tek o yavşak. Drop yo. üç kişi. Orası iki.
Drop tarafında da biri var ha.
Hacı sen yılana gittin ya.
Solunda.
Şurada bak.
Marked a location.
Drop tarafında. Aynen bak drop'tan geliyor. Gördün mü? Drop'tan geliyor. Soldaki drop'tan. Sol, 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 sol. Az daha sağ yap.
Hacı önüm baygın. Önüm baygın. İki numara. Şurada bak.
Marked a location.
Öbürkü atıyor bak.
Tamam öldü bunlar.
Bir o kaldı ya.
Nerede hacı ben göremedim.
Konteynerların arkasında ya.
Okay. Okay.
Orospu çocuğu yattı oraya. Yılana gittik amına koyayım.
Hacı adamı mı rushlıyorsun? Bence alan kapansaydı öyle, öyle gideydin ya. Bekle alanı. Ara, adam alan dışı zaten.
Yatıyor ya. Deminki yavşan tepeyi alsanız alırsınız o adamı. Kar doksan sekizi var ama bak öldü.
Geri zekalı alanı öldü.
Yavşak.
Seni bizimkini vurmayaydı iyiydi ya.
Abi yılan yapmış ona, yapacak bir şey yok.
Elinize sağlık beyler.
Eyvallah.
Eğlenceli maçtı.